Arkadaşlar kaçak geldi.
Otur otur.
Kaçak geldi arkadaşlar.
Geliyor.
Bakın arkadaşlar bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize tam kuşları kapatmıştık arkadaşlar, bir anda geldi. İndi arkadaşlar, bakın bu. Çok güzel kuş.
Arkadaşlar harika bir kaçak indirdik.
Abi arkaya indirdi ki ben çekemem.
Bir anda geldi.
Bir anda geldi arkadaşlar.
Çok korktum.
Ben de tam aşağı iniyordum. Abi bir anda bağırdı kuş geldi diye, ben hemen şeyi açtım.
Allah büyük oğlum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım arkadaşlar dualarım sizinle.
Arkadaşlar yoruma yazın, ben yakalayayım.
Allah çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ay indi. <laughs> İndi arkadaşlar. Hadi abi bitir sok.
Şımarma dur.
Arkadaşlar.
Dur. Olalatim tujlu ben severem mujlu.
Nereden kaçtı? Ha? İndi. Arkadaşlar abi yavru mu? Genç herhalde. Karnı aç değil ya.
Sen kümese mi diyor?
Kümese girerse işiter. Hemen koş, hemen koş, hemen koş. Susamış koş, susamış koş. Bitir, bitir orada. Bitir orada. Aa, bitti. Hadi. Arkadaşlar.
Allah'ım kuş güzeli arkadaşlar.
Ne abi ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok güzel bir dişi. Kırmızı sıvırcık kelebeğimiz. Bir dakika.
Dayımdaki erkek sıfırcı olur.
Sıvırcık. Bakayım ayağında bir şey var mı?
Plaka var mı yani bir şey?
Yok arkadaşlar, plaka yok ayağında. Poyraz şöyle alsın. Şöyle alsın. Şöyle. Ah tamam.
Tamam aldım.
Arkadaşlar harika bir kaçak.
Arkadaşlar daha bu 1, 2, 3'ü de gelecek daha.
Pazar bugün arkadaşlar. Pazarın şerefine yakaladık. Aniden geldi. Az önce de Mardin gelmişti. Başlayacaktık da gitti. Bu direkt şuradan geldi. Ben direkt telefonu verdim Poyraz'a. Poyraz aşağı iniyordu. Arkadaşını çağıracaktı. Şöyle çok güzel bir kaçağımız. Ben şimdi bunu babamın fotoğrafını çekip atacağım. Videomuza devam ederiz. Poyraz şimdi aşağı kümese atacak Mardinlerin yanına. Şöyle hemen çevireyim şunları da. Karabaşlarımız hemen şey yaptı. Çatıya matıya çıkıyorlar. Ya sopan nerede benim ya Poyraz? Ha. Arkadaşlar şöyle şu telleri vereceğim. Arap karabozalı yapacağım. Az önce kuşlarımızı uçurduk. Şöyle. Yavaş yavaş. Şöyle çeviriyoruz. Poyraz da geldi.
Şöyle sokuyoruz arkadaşlar. Geç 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 geç, tamam. Kapat Poyraz. Al kamerayı. Arkadaşlar şimdi kuşumuzu yakaladık Poyraz. Durdu bir video. Videomuzu şimdi kuşlarımızı bir uçuralım, sonra da videoyu sonlandırırız. Açacağız kuşlarımızı. Sen kalk hadi. Kalk.
Karabaş kondu oraya.
Attı arkadaşlar. Biraz Osmanlı tarzı yaptık. Tamam şimdi bana kuşlar çeksen. Arkadaşlar yükseldi kuşlarımız. Biraz çekiyor. Allah Allah sakallı. Arkadaşlar veriyorum koltuğu. Burası sakallı geliyor. Sakallı çek, sakallı çek. Sakallı çek. Lan önünde, önünde.
Nerede? Tamam.
Tamam bütün kuşlar çek ya. O da ilk şey yapmadı. Karabaşı mı karabaşı? Oğlum sakala bak ya. Arkana oğlum sen ne çekiyorsun ya? Ya Rabbim ya. Bir de sinekler var arkadaşlar kuşlar. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Zaten çektik. Onlar da iner. Onlar da dönenler değil o kadar. Fazla dönmüyorlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 200 abone olduk. Bunun için de teşekkür ederim. Çok güzel de bir kaçak yakaladık. 200 abone olmadık ama bu videoyu atana kadar oluruz herhalde. Görüşürüz, bay bay.